Kurban Bayramı nedeniyle sivil toplum kuruluşları da mesaj yayınladı. Bayramların toplumsal dayanışma, yardımlaşma ve kardeşliğin en güçlü şekilde hissedildiği özel zamanlar olduğunu vurgulayan Başkan Çelik, tüm Isparta halkının ve İslam aleminin bayramını kutladı. Başkan Metin Çelik mesajında şu görüşlere yer verdi. Yeni umutlarla, yeni başlangıçlarla bir Kurban Bayramı'na daha ulaşmanın sevinç ve heyecanını hep birlikte yaşıyoruz. Sevgi, kardeşlik ve dayanışma duygularının zirveye ulaştığı bu müstesna günler, bizi biz yapan insani ve toplumsal değerlerimizin yeniden canlandığı, milli ve manevi bağlarımızın kuvvetlendiği özel zamanlardır dedi. Ispartalıların bayramını kutlayan Ticaret Borsası Başkanı Hüdayi Şahin de, bayramların birlik ve beraberliğe vesile olmasını diledi. 6. Bölge Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifleri Birliği Başkanı Ahmet Tural, vatandaşların Kurban Bayramı'nı kutladı. Bölge Birliği Başkanı Tural, yayınladığı bayram mesajında şu görüşlere yer verdi. Kurban Bayramı'nı en iyi şekilde değerlendirerek, bu günlerin bize getirdiği huzur ortamının değerini iyi bilerek, iyiliği ve doğruluğu bir yaşam ilkesi olarak benimseyerek yaşamalıyız. Bayramın birlik, beraberliğimizi ve kardeşliğimizi daim kılması ve ülkemize huzur getirmesi dileğiyle, başta esnaf ve sanatkarlarımız olmak üzere bütün hemşehrilerimizin ve İslam aleminin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Bayramların birlik ve beraberliğin pekiştirildiği, mutluluğun paylaşıldığı günler olduğuna dikkat çeken Isparta Eski Belediye Başkanı Mehmet Aybatılı da Ispartalıların Kurban Bayramı'nı kutladı. Başkan Mehmet Aybatılı yayınladığı mesajda şu görüşlere yer verdi. Bayramın yüzyıllarca nice badirelerden geçerek oluşan ve kuvvetlenen birlikte yaşama irademize daha fazla katkı sağlamasını canı gönülden diliyorum. Mukaddes bayram vesilesiyle tüm Ispartalıların ve esnafımızın Kurban Bayramı'nı en içten duygularımla kutlar, ülkemiz ve milletimiz için yükselişe ve huzura vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan dilerim.